Hoş geldin Okan. Hareketlere bak.
Abla olur
Tamam ya, hallederiz onu. Okan'ımdan bir düet yapmam lazım müsaade ederseniz. Lütfen rica ediyorum. Çünkü bu arada verilen şalvar benim. Yani yıkadık, merak etmeyin. Küpe de benim. Bak küpem bitti ha, kalmadı yemin ediyorum. Evdeki bütün küpeleri verdim bu nalet Yusuf'a. İlk çıkan var ya kel. Yarım kel. Ona verdik. Gel Yusuf, neredesin? Bütün küpelerimi aldın, Allah belanı vermesin senin. Zülfikar kolye benim evimden çıkmadır. Hepsini almışım. Ben kaybederim diye böyle farklı farklı arıyorum, saklıyorum ama artık bunu kaybetmemem lazım. Çünkü menajerim Serkan aldı bunu. Boynumdakini de ona verdim. Başka ne verdik? Tişört verdik he. O tişört benim tasarımım. Giydim, parfüm sıktım koklayın diye. Erkeğe mi denk geldi, Allah belanı vermesin. Erkeğe mi denk geldi? Yusuf. Biz hazırız aşkım. Bir gün çıkıp gel uzak yollarda,
benim can yaramı sarmak için, çünkü bir nefesi aşka benzer.
Benim can yaramı sar gülüm, çünkü Bir nefes ki aşk sana benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer. O kadar kocaman alkış. Hoyrat bir aşk içinde yandım çok zaman.
Söyle koca bir hayat nasıl geçer senle, geçen her ömür sana benzer.
Şimdi söyle bu hayat nasıl geçer? Yapamıyorum lan. Sensiz çok iyi lan. Geçen her ömür Köksal'la bana bırakın. Gel buraya.
Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.
Bir dakika, bir dakika. Gel bir gel. Sordum seni yıldızlara,
ay ışığına, dediler tam bin yıldır görmedik onu.
Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin gideli buralarda. Ayrılık ne yaman bir ateşmiş, ne olurdan gele zor.
Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin Gideli buralardan ayrılık ne yaman bir ateşi, ne olur dön gel zor.
Hayır
Görmüyor gözüme zor,
Hayır.
Tutmuyor dizime zor, Tükendim dön gele zor.
Senin memleket neresi? Neresi sen?
Elbistanlıyım ben.
Bak. İlk konserde bir tane abla çıkmıştı sahneye, hatırlıyor musunuz? Aynı değil mi ses? Titreme. Ben yapamıyorum onu. Aa, ben nasıl yap? Bir daha yapsana bir de.
Oh Yesu.
Bu farklı bir şey. Sen bağlama çalıyorsun değil mi? Yeah. Alevilik var mı sende?
Efendim?
Alevilik var mı Alevilik?
Alevilik tabii ki var.
He, tamam.
Sonuna kadar Alevilik var.
Dur ben bir şey anlatacağım. Okan Eren'e kocaman bir alkış alabilir miyim rica ediyorum efendim? Kocaman. Şimdi bir şey söyleyeceğim, dur. Okan'ım kendine iyi bak kardeşim. Çok teşekkür ederim. İki tane parça ilk defa okuttum. O kadar hoşuma gitti ki. Okan'ın numarasını alın da bir görüşek. Ya rakı içeceğiz size ne ya, Allah Allah. Okan'ın numarasını alın. Çok, çok güzel çocuk ha.